İktidarın emeklilerle ilgili yeni bir çalışması var mı? Nasıl bir çalışma var mevcut emeklilerle ilgili? Bunu sizinle paylaşayım. Sizin görüşlerinizi ve fikirlerinizi de alayım bu konuda. Şimdi e, birçok söylenti çıktı Abdullah Güler'in. E, işte bakanımız çalışıyor. Vedat Işıkhan emeklilik sistemiyle ilgili e, yeni çalışmalar var. Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun diğer taraftan işte birazcık daha sabretsin emekliler açıklaması var. E, peki nedir bu hazırlandıkları, iktidarın e, hazırlandığı konu? Onu aktarayım sizlere. Şimdi emekliye yeniden yine bir zam mı gelecek, yeni bir artış mı gelecek, yoksa farklı bir çalışma mı var? E, söylentiler muhtelif tabii ki bu konuda. Ama e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ikinci çeyrekte emekliler için işte gereğini yapacağız noktasında e, dördüncü çeyrekte pardon dördüncü çeyrekte emekliler için gereğini yapacağız noktası işte Kasım Aralık aylarına denk geliyor. Yani Ocak ayına. Tıpkı geçen sene olduğu gibi aslında bir iki alternatifle işte meclisi kapatıp yaz boyu insanların bunu bekleyip bunu konuşup acaba ne olacak diye o heyecanı sıcak tutup işte meclis açıldıktan sonra gerekli çalışmamızı açıklayacağız deyip tıpkı aynı geçen sene olduğu gibi birinci alternatif yine ve yeniden tek seferlik bir ikramiye emeklilere. Yani meclis açıldıktan sonra bir ikramiye. Yine bu altmış altmış beş yaş mevzusu dediğim gibi çalışılanlar arasında evet. Ama mevcut emekliler için yeniden işte ikramiye Ocak ayında da işte yine belki ufak bir refah payı gibi durumlar söz konusu. Ne dersiniz?
Ya şöyle, meclis zaten kapanacak. bir Ekim'e kadar kapalı kalacak. bir Ekim'den sonra ise meclis açıldığında bakarız söylemleri şimdiden başlayacak. Hükümete emekli aylıkları düşük, bir çalışma var mı diye sorulduğunda hükümet yetkililerine. Onlar da biz bir çalışma yapıyoruz. Emekliyi enflasyona ezdirmeyeceğiz. Ekim ayında meclis açılsın, biz çalışmalar yapacağız deyip öyle zaman kazanacaklar. Ne zaman kadar? Ekim ayına kadar. E, Ekim ayında meclis açıldığı zaman zaten meclisin gündemi çok yoğun olacak. Birçok konu yine meclisin gündeminde olacak. Tam bunlar Ekim ayında konuşulurken zaten işte bir yıl sonu gelsin, zaten enflasyon farkları da yavaş yavaş ortaya çıkacak. Yani hükümet yetkilileri olayı biraz daha uzatarak e, iki bin yirmi beş Ocak ayına kendilerini atmak için elinden geleni yapacak. Bu süreçte de enflasyon verileri aylık bazda açıklanacak. Büyük ihtimalle düşük enflasyonlar çıkacak. Yüzde birler civarında böyle enflasyonlar çıkacak. Yıl sonu yüzde otuz sekiz, yüzde kırk hedefimizi gerçekleştirdik diyecekler. Bir taraftan biliyorsunuz Merkez Bankası'nın e, şu anda döviz rezervi ve altın rezervleri çok ciddi şekilde artmış oldu. Yabancılar, yabancı yatırımcılar, yatırımcı dediğimiz buraya bir yatırım yapmıyor aslında. Parasını faize koyup e, götürmek isteyenler için döviz kurunun belli bir noktada tutulması ve o kişilerin kar elde etmesi sağlanacak ki parasını çıkarmasınlar diye. Bu süreçte de biraz daha ülkenin faiz maliyeti olacak. Faizleri de büyük ihtimalle kısa sürede de e, düşürmeyecekler. Buna e, yeltenemeyecekler. Çünkü faizi e, arttırır, faizi düşürürlerse, döviz artarsa yabancılar faizdeki parasını çekip dövizini yapıp geri giderlerse e, döviz sıkıntısı yaşanabilir. Tabii artık dövizle ilgili çok da böyle bir hemen acil bir sıkıntı yaşanacağını da zannetmiyorum. Çünkü rezervlerle bunlara büyük ihtimalle müdahale edilir ama müdahale edilerek yine rezervler sıfırlanabilir. Yani böyle bir çıkmazın içine de tekrar girebilir ülke. Bu nedenle şu anda hükümet T L'nin daha değerli olduğunu, işte bakın borsaya gidiyorsunuz, borsada para kazanamıyorsunuz. Dövize gitseniz para kazanamıyorsunuz. Altına gitseniz para kazanamıyorsunuz. Sadece elinizde T L ile paranızın değerini bir miktar koruma şansınız sadece şu anda T L'de, mevduatta, faizde. Onun dışında başka bir şansınız yok. Bu durumda da T L daha değerliymiş gibi gözüküyor. Hükümetin de zaten amacı da bu. T L'yi daha değerli kılmak, dövize, altına, başka yerlere paranın gitmesini de istemiyorlar. Para T L'de kalsın. Hedefleri doğrultusunda aslında Hazine Maliye Bakanlığı'nın bu hedefi doğrultusunda yaptığı e, işte kitaplara uygun, kurallara uygun şekilde yapılması gerekenleri yapıyorlar.
Hı hı.
E, bir taraftan ülkenin ekonomisi de büyürken e, bunun üstü, üstesinden gelirse e, büyük bir iş başarmış olacaklar. İşte gelinip gelinmeyeceğini de iki bin yirmi beşte biz çok net bir şekilde göreceğiz. Enflasyonu düşük açıklamaya devam edecekler. Emeklilere bunun etkisi ne olacak? Bir taraftan yüksek faiz, fiyatlar artmaya devam edecek ama TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranının gerçek olduğu kabul edilerek iki bin yirmi beşte bir iyileştirme yapılırsa işte yüzde on, yüzde on beş dediğimiz gibi e, iki bin yirmi beş yılındaki aylıklar daha da değerini kaybetmiş aylık haline gelecek. Çünkü gerçekte enflasyondan daha az oranda siz artış yaptıkça, yani sadece on iki bin beş yüz lirayı söylemiyorum.
Tabii.
Hep şunu dile getiriyorum ya, sadece emekli aylığı dediğimizde en düşük on iki bin beş yüz lira alanlar değil. on üç bin, on beş bin, yirmi bin, otuz bin, kırk bin, elli bin, kim kaç lira emekli aylığı alıyorsa hepsini kastediyorum. Emekli aylıklarının değeri biraz daha düşecek gibi gözüküyor. Hükümet de diyor ki biz fiyat istikrarını sağladığımız zaman sizin e, alım gücünüz artacak. Rakamsal olarak çok arttırmamıza gerek kalmadan siz daha fazla ürün ve hizmet alabileceksiniz zaten emekli aylığıyla. Hedefimiz de bu yönde zaten diyorlar. İşte bunların hepsi de iki bin yirmi beş yılında çok netleşir. iki bin yirmi beş yılında bu hedeflerine de ulaşamazsa hükümet artık bir açıklaması da kalamaz. Yani biraz daha bizi idare edin, şöyle oldu, böyle oldu. Zaten şu anda insanlar inanmıyor ama inanmayan, inanan kitle de vardır. Ama onlar da inancını kaybederler. iki bin yirmi beş yılı bu nedenle çok önemli. E, ekonominin gidişatı açısından çok önemli.
Hı hı.
Emekli aylıklarında ben çok fazla böyle bir iyileştirme falan beklemiyorum.
Be-, belki de sizin dediğiniz gibi, e, Ocak ayında, Ocak ayına kadar idare edip tek seferlik bir şey verilebilir. İşte beş bin lira nasıl verildiyse tek seferlik bir on bin lira şeklinde, e, Aralık ayına yakın bir sürede böyle bir şey olursa buna benzer bir uygulama olabilir. Ama bunun dışında, e, enflasyon açıklanacak. iki bin yirmi beş Ocak ayında enflasyon açıklandığı zaman enflasyon farkı alacaklar. Şimdi burada önemli olan şu. Bugün bizim manşetimizde en önemli konulardan bir tanesi. iki bin yirmi dört Aralık ayına kadar emekli mi olayım? iki bin yirmi beşte mi emekli olayım? Bu açıklanan enflasyonla beraber de iki bin yirmi beş yılında emekli olacak olanların, emeklilik için müracaatta bulunanların çok zararının olma ihtimali var. Yani TÜİK verilerine göre belirlendiği için biz henüz TÜİK verilerinin ne oranda açıklanacağını bilmiyoruz. Ancak hükümetin öngördüğü oranlarda yüzde otuz sekiz, yüzde kırk gibi bir açıklama yaparlarsa şayet, geçen programda söylemiştim, iki bin yirmi dörtte emekli olmak çok avantajlı olacak. Yani primini tamamlamış, gününü tamamlamış, emeklilik için bekliyor. Beklerken benim aylığım da yüksek, bir miktar bekleyeyim de emekli aylığım da daha iyi olsun. iki bin yirmi beşte emekli olayım. Kıdem tazminatı tavana artacak, daha iyi kıdem tazminatı alırım diyenler çok zarar edecekler. yüzde otuz, yüzde otuz beş gibi zararı olabilir. Şimdi bunun nedeni de, de açıklarken şunu da üstüne basarak söylüyorum. Şimdi biz bunu söylediğimiz zaman Şebnem Hanım bizi hemen şöyle arayanlar var. E, Özgür Bey diyorlar, ben emekliyim, yani benim emekli aylığım iki bin yirmi beşte düşecek mi? Bakın emeklilerle ilgili değil. Emeklilerin zaten parası değer kaybediyor. O ayrı bir konu ama bizim bu anlattığımız konu emekli olanlarla ilgili değil. Emekli olacaklarla ilgili anlatıyoruz. iki bin yirmi dörtte emekli olanlar avantajlı olacak. iki bin yirmi beşte emekli olanlar avantajlı olmayacak. Dezavantajlı olacak.